Sevgili çocuklar, burada kaç gül var? Evet, iki gül var. Öyleyse şuralara iki yazalım. iki, iki, iki. Peki ya burada kaç gül var? Sayalım. bir, iki, üç, dört. Burada dört gül var. Öyleyse şuralara dört yazalım. dört, dört, dört. Peki burada kaç gül var? Evet, üç gül var. Öyleyse şuralara üç yazalım. üç, üç, üç. Peki burada kaç gül var? Evet, burada bir gül var. Öyleyse şuralara bir yazalım. bir, bir, bir. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, gülleri sayın, bulduğunuz sayıları üçer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.